Osmanlı Devleti için önemli dönüm noktalarından bir tanesi de Tanzimat Fermanı'dır. Tanzimat Fermanı 3 Kasım 1839'da Gülhane Parkı'nda ilan edilmiştir. Bu sebepten dolayı Gülhane Hattı Hümayunu olarak da bilinmektedir. Mustafa Reşit Paşa tarafından Tanzimat Fermanı ilan edilmiştir. Dönemin hükümdarı Sultan Abdülmecit'tir. Tanzimat Fermanı'nın ilan edilme sebeplerine baktığımızda o dönemler Osmanlı Devleti'nin Mısır meselesi var ve Mısır sorununda Avrupalı devletlerin desteğini almak istiyor Osmanlı Devleti. O dönemler Boğazlar sorunumuz var. Boğazlar sorununun çözümünde yine Avrupalı devletlerin desteğini almak istiyoruz. O dönemler Osmanlı Devleti'nde Fransız İhtilali'nin etkisiyle milliyetçi ayaklanmalar var ve bu milliyetçi ayaklanmaları engelleyip Osmanlı Devleti'nin dağılmasını önlemek istiyoruz. Avrupalı devletlere şirin görünmek istiyoruz. Bu sebeplerden dolayı Tanzimat Fermanı ilan edilmiştir. Tanzimat Fermanı ile birlikte herkesin can, mal, namus güvenliğinin sağlanacağı, vergi konusunda adaletin sağlanacağı, askerliğin vatan borcu haline getirileceği, il genel meclislerinin kurulması, müsaaderenin kaldırılması gibi özellikler güvence altına alınmıştır. Ve Tanzimat Fermanı ile birlikte hukukun üstünlüğü ilkesi benimsenmiş, Sultan Abdülmecid Tanzimat Fermanı'na uyacağına dair yemin etmiştir. Osmanlı tarihinde 1839-1876 arası dönem Tanzimat dönemi olarak bilinmektedir. Tanzimat döneminde Sultan Abdülmecid 1839-61 arasında, Sultan Abdülaziz 1861 ile 1876 arasında ve 5. Murat da 1876'da 3 ay hükümdarlık yapmıştır.